Değerli Luca kullanıcıları, sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi dört tarihinde bir yıllık trafik sigortası için on iki bin T L ödenmiştir. Dönemsellik ve tam açıklama ilkesi gereği muhasebe kayıtlarımız nasıl olmalıdır? Geçici ve kurumlar vergisi dönemlerinde matrahtan indirmek için nasıl e, giderleştirebiliriz? E, buna ilişkin uygu, bir uygulama yapacağız şimdi sizlerle. Dönem ayırıcı hesapları kullanarak e, kayıtlarımıza başlayalım. Sonrasında da işlemlerimizi adım adım e, tamamlayalım. Şimdi bunun için önce Luca'mıza geliyoruz. Luca'mızı açtık. Hemen fiş işlemleri, fiş girişi diyoruz. Şimdi e, sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi dört tarihinde bu e, trafik sigortası e, kaydını bir yapalım bakalım. Trafik sigortası diyorum. Gideri. Kaydet diyorum. Ardından hemen efendim e, yüz seksen gelecek aylara ait giderler. yüz seksen efendim trafik sigortasını açıp buluyorum şuradan. Ee, evet, birinci dönem trafik sigortası giderleri. Bunları geçici vergi dönemleri itibariyle e, gireceğiz. Hemen altına şuradan yüz seksen sıfır üç ikinci dönem, altına bir satır daha açıyorum. yüz seksen sıfır üç dedik. Üçüncü dönem ve dördüncü dönemimiz de kurumlar vergisi dönemi, yani e, son dönem kaldırıldı biliyorsunuz, üçüncü geçici, ama kurumlara hesapladığım için onu da bu hesaba gireceğiz. Dördüncü dönem diyeceğiz. yüz seksen nokta sıfır üç dedik. Geldi dördüncü dönem. Pekala. Şimdi şuraları girmeyeceğim vakit kaybetmemek için. Ee, şuradan borç e, kısmına efendim ne diyeceğiz? Ee, on iki bin lirayı dörde bölüyoruz. Üçer bin lira ediyor. üç bin, üç bin, üç bin, üç bin. Peki nereden ödedik bunu? Bankadan ödediğimizi varsayalım. yüz iki banka dedik. Ziraat Bankası'ndan ödeyelim. Fişi kapat diyorum. Değerli arkadaşlarım, ilk kaydımız bu şekilde. Kaydet dedik. Pekala. Birinci e, geçici vergi dönemi, ikinci geçici vergi döneminde ne yapmamız lazım? Şimdi bakın arkadaşlar.
Biz bu on iki bin liranın tamamını eğer Ocak ayı için e, giderleştirecek olursak dönemsellik e, ilkesi ve tam açıklama ilkesi ne aykırı hareket etmiş oluruz. Doğru bir kayıt yapmamış oluruz. Çünkü bu on iki aylıktır. Biz gerçi dört döneme ayırdık e, geçici vergi dönemleri itibariyle. Bizim dönemsellik ve tam açıklama ilkesi gereği bir muhasebe kaydı yapmamız lazım. O yüzden e, birinci kaydımızda bunu gerçekleştirdik. Peki birinci geçici vergi dönemi geldi. Şimdi birinci geçici vergi döneminde biz tabii ki e, yansıtmaları yapmışız. O halde üç, ikinci geçici vergi döneminde e, giderleştirelim. Birincide de az, az sonra göstereceğim yöntemi e, uygulayacaksınız zaten. Yeni diyorum, fiş girişi diyorum, işte otuz Haziran itibariyle e, ne yapacağım ben? Efendim trafik sigortası e, gideri diyorum burada. Giderleştirilmesi. Trafik sigortasının giderleştirilmesi bu ikinci geçici vergi döneminde. Pekala. Ee, hocam şey varsa eğer şu tarihi değiştirelim. iki bin yirmi dört şu sıfır altı otuz. Şimdi hocam e, tamamını mı giderleştireceksiniz? Evet, bu e, diyelim ki işte ticari araç sigortası olsun. Eğer binek araç sigortasıysa yüzde otuzunu kanunen kabul edilmeyen gider olarak ayrıştırmanız gerekiyor. Çünkü gider kısıtlaması var binek araçlarda biliyorsunuz. Bu ticari araç olduğu için tamamını giderleştireceğim. Peki nasıl olacak? Yedili hesaplarla yedi yüz yetmiş. İşte araç burada bir sürü şey var. Ben hemen e, sigorta diyelim bakalım. Sigorta çağıralım bakalım. yedi yüz yetmiş sigorta giderler. Şimdi peki bu hesaba borç kaydedeceğim. Ne kadarlık? Ee, Ocak, şey, pardon, Ocak, Şubat, Mart'ı birinci geçicide aynen bu gösterdiğim yöntemle kaydettiğimizi varsayıyoruz. Nisan, Mayıs, Haziran üç aylık yani e, ne yapıyor? üç kere üç dokuz. dokuz bin lira mı ediyor? Hayır. on iki bin liraysa biner liradır. Ee, bu ne yapacak? Biner lira üç bin. üç bini yazdık. Pekala. Diğer hesabımız nedir?
Diğer hesabımız e, nereden çağıracaktık? yüz seksen tabii ki. Az önce yüz seksene ne yazmıştık? Borç yazmıştık. Alacak yazarak kapatacağız onu ve gidere aktaracağız. Giderleştireceğiz yani. Hemen şuradan ikinci, e, ikinci dönem diyorum. Dikkat ederseniz birinci dönem duruyor. Yapmadım. E, çünkü yansıtmalarımı yapmıştım birinci dönem için. İkinci e, geçici vergi e, henüz yapmadığımız için bunun üzerinde gösteriyorum. Şimdi bunu da ne yapacağız? Aslında şuradan hesap bakiyesini genel kapat dediğimizde bu gelir. Yani borcundaydı alacağına. Önce bunu kaydedip sonra yedi yüz yetmişe de atabilirsiniz. Fark etmez. Evet değerli arkadaşlarım, böylece ne yapmış oldum ben? Ee, şuradaki e, on iki bin lirayı dört döneme böldüm. Üçer bin, üçer bin, üçer bin, üçer bin olarak. İkinci geçici vergi döneminde bu üç bin lirayı giderleştirdim. Hocam zaten tamamı gider değil miydi? Evet, işte onu anlatmaya çalışıyorum. Ee, Ocak yani sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi dört tarihinde tamamını siz bu şekilde kaydetmiş olursanız yanlış olur. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Ee, tam açıklama ilkesi diye bir ilkemiz var. İşte e, dönemsellik ilkesi diye bir ilkesi var muhasebenin, değil mi? Ona göre yapıyoruz. Yani biz tamamını Ocak ayında giderleştirirsek daha vakti zamanı gelmediği halde diğer aylara ait giderleri getirip biz birinci geçişte giderleştirmiş oluruz. Bu da muhasebe standartlarımıza aykırı olur değerli arkadaşlarım. Şimdi bunu giderleştirdik. Pekala, bunun geçici vergiye nasıl etkisi olacak? Hemen kısaca onun da üzerinde durayım. Hemen şuradan göstereyim. Yansıtma işlemleri geçici. Şuradan e, geldik aldık. Şurada bakın yedi yüz yetmişli hesapların e, içerisine yetmiş bir altı yüz otuz ikiye gelir tablosu hesabına gider olarak atıyoruz biz bu üç bin lirayı değerli arkadaşlar. Tabii başka şeyler de var burada gider olarak. Gelir tablomuza biz e, bu üç bin lirayı gider olarak atıyoruz ki geçici vergi e, döneminde e, matrahtan indirmiş olalım bu üç bin lirayı. Hocam giderleştirdiniz. Şimdi de işte e, yansıtın. E, yapayım aslında bu yansıtma işlemleriyle ilgili olarak daha evvel bir e, şeyimiz vardı, eğitimimiz vardı. Onu izleyerek e, çok daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bunu yaptık. Ondan sonra da ne yapacaksınız? Efendim, ee, Sonrasında şöyle alalım aşağı. Sonrasında işte geçici vergiye geliyorsunuz. Beyannameler, geçici vergi. Ee, Haziran dedik, sistemden al dedik, çağırdık. Ve gördüğünüz gibi burada matrahtan bu indirilecek. Yani sigorta giderlerimiz vardı. Onlar e, efendim e, burada tabii kanunen kabul edilmeyen gider o kısmı olmadığı için buraya yansımadı. Olsaydı buraya yansıyacaktı. Binek araç olmuş olsaydı onun trafik sigortasını kanunen kabul edilmeyen gider olarak e, görecektik. Şu ticari kazancımızın e, içerisinden üç bin lirayı düşürdük. Tamamını gider olarak gösterdik ikinci geçici vergi döneminde. Umarım bu eğitim sizler için faydalı olmuştur. Bir başka eğitimde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın değerli arkadaşlarım.